Herkese selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Umarım çok iyisinizdir görüşmeyeli. Şimdi bugünkü videomuzda aklınızdaki kişi ve size yöneleceğiz ve karşılıklı olarak birbirinize bakış açınıza bakacağız, gelecek ihtimallerine bakacağız. Yani birbirinize karşı ne hissediyorsunuz, ne yönde ilerlersiniz. Her zaman bu tarz açılımlarda aslında tarota vadeyi bırakmak daha doğru oluyor. Tarot bununla ilgili bize bir vade verirse hangi vadelerde mümkün, bu gelecek ihtimalleri o şekilde yorumluyorum arkadaşlar. İkinizin ismine özel olsun istedim bu kez. Bir de sizin için böyle e, kağıtlar da hazırladım, notlar. Bunu en son kullanayım. E, şimdi aklınızdaki kişi ve sizin isimlerinizi, örneğin ben Ayşe, Ali ile ilgili en doğru enerjileri almaya niyet ediyorum şeklinde üç kez söyleyebilirsiniz. O enerjiyi bana gönderebilirsiniz. İkinizin isimlerinizden en az bir harf çıkarsa, belki direkt isimleriniz soy isimleriniz çıkacak, o da olabilir. En az bir tanesinin çıkması yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi bu şekilde niyet etmenizi isteyeceğim. Harf kartlarımı da aldım. Evet, en doğru enerjilere niyet ediyorum. Önce sizin için harf kartlarından seçeceğim. Ş, P, I, Ö. sekiz tane açacağım arkadaşlar. B, I, G, H. İsminizde, soy isminizde Ş, P, I, B, H, I, pardon evet H, I, Ö, G harflerinden en az bir tanesi varsa siz uyumlandınız. Şimdi ondan da en az bir harf çıkması gerekiyor. O şekilde niyet ettik çünkü. Burada amacımız belirli enerjileri elemek. Yani aslında özel açılım gibi olmasını sağlamak amacımız bu. Onun ismindeki harfler ne? Doğru enerjilere niyet ediyorum. Yumuşak G, F, B harfi, J harfi, I, beş tane, üç tane daha açalım. Ü harfi, Ş harfi, G harfi. Onun isminde, soy isminde G, B, F, yumuşak G, J, Ü, Ş, I harflerinden en az bir tanesi varsa. Bir bakın bakalım.
Direkt isimler, soy isimler çıktı mı? Kimden kaçar tane harf çıktı? Yorumlarda da bekliyor olacağım. Uyumlandığınızı düşünürseniz de bekliyor olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi burada e, birer harfin çıkması da yeterli olur ama durumunuza da tabii ki dikkat edin. E, bazen yorumlarda arkadaşlarım hiç benim durumuma uymadı diyebiliyorlar. Bu kişiye özel bir açılım değil. Kişiye özel bir açılım isterseniz açıklamalar kısmından orada ben e, oraya link bırakıyorum. Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz özel açılımla ilgili. Burada amacımız belirli enerjileri elemek, yüksek ihtimallerle uyumlanmanızı sağlamak aslında. Ama durum size uymazsa tabii ki kabul etmeyin. Önce duruma bakın. Zaten şu anki durumunuz şeklinde. Önce o şekilde başlayacağım. Durum uymazsa hiç sonuna kadar izlemeyin arkadaşlar. Şimdi topluyorum. Durum uyarsa yüksek ihtimalleri söyleyeceğim size. O zaman dikkate alabileceksiniz. Şunları şöyle toplayayım. Evet, doğru enerjilere niyet ediyorum. Siz de bana niyetinizi gönderin yine. Enerjinizi gönderin. İyice karıştırmam lazım. Bu kişiyle aranızda çok yüksek bir çekim olabilir. Bilmiyorum, ex partnere mi e, niyet ettiniz? Şu anda ilişkinizin olduğu birine mi? Kartlar çok heyecanlı. Aynı kartlar çıkarsa zaten, aa, bitmiş bir şey mi acaba? Sürekli ayrılık kartını veriyor ama ex partner mi? Şimdi öncelikle onun duygu ve düşüncelerine bakacağız. Bakın şu iki kart kendini atmıştı. Sizin enerjiniz de çıktı. Umarım görebiliyorsunuzdur.
Şu kartları birazdan size göstereceğim. En alttaki kartları birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Bunlar detay kartlarıydı zaten. Ayırayım, en sonunda göstereyim size. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi öncelikle aklınızdaki kişiyle şu anki durumunuza baktığım zaman bir bitiş yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle ya da en az üçlü bir vadedir iletişim konusunda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ya da bu durum askıda olabilir. Yani e, ya iletişim yok, üç vadedir ya da e, biten bir durum olabilir. Şimdi onun tarafına baktığım zaman öncelikle bu kişi geçmişte size karşı neler hissediyormuş, şu anda neler hissediyor diye baktığım zaman aslında sizin değerli bir insan olduğunuzun şu anda farkında ama geçmişte size yaklaşımı biraz cinsel olmuş olabilir arkadaşlar. Ne demek bu? Yani biraz e, nasıl söylesem size, hani böyle beklemediğiniz şekilde yaklaşmış olabilir işte. E, güzel kadın ya da yakışıklı erkek, hani e, takılalım, zaman geçirelim gibi görmüş olabilir. Biraz geçici bir durum gibi görmüş olabilir. E, örneğin bu e, ex e, flörtse yaklaşımı başta farklı olmuş olabilir. Siz beni anladınız ne demek istediğimi. Ama sonrasında da bir değer verme durumu da oldu. Yani beklediğim gibi olmadı durumunu hissettirmiş olabilirsiniz ona. Örneğin siz çok duygusal bir kadın veya erkek olabilirsiniz. Ee, sizden bahsediyorum. Hani cinsiyet fark etmiyor. Ee, sizin yani onun sizi anlamadığını düşünmüş olabilirsiniz. Siz çok bu duruma duygusal yaklaşmış olabilirsiniz. O ise biraz daha böyle yüzeysel, yani farklı yaklaşmış olabilir. Sonrasında ise bu kişi bunun idrakine varmış olabilir. Yani değerli bir kadınmış ya da değerli bir erkekmiş. Aslında öylesine takılmalık bir insan değilmiş gibi görmüş olabilir. Fakat bütün bunlara rağmen de yine de zamana bırakmayı seçmiş ve seçiyor arkadaşlar. Şimdi bu üç vade altı vadeye tamamlanacak, altı yedi vadeye tamamlanacak gibi görünüyor. Bu üç aysa mesela sizin için biraz daha açıkçası olumsuz ama üç haftalık bir zaman dilimi ise altı yedinci haftalar olabilir. Size o şekilde söyleyebilirim. Bir buna tamamlanacak olabilir. Bir konuşma fırsatı yakalayacak olabilirsiniz bu kişiyle yeniden. Bu kişi şu anda bir bekleme aşamasında ve karar verme aşamasında. Şu an sağa mı gideceğim sola mı bilmiyorum diyor. E, ve yolun sonuna geldiğimde karar vereceğim diyor. Yani örneğin ben bunu danışanlarıma hep söylerim. E, evden çıktınız, markete gideceksiniz. Sokağın sonunda iki tane market var. Biri sağda, biri solda. Siz önceden karar verirseniz sağdaki markete gideceğinizi, evden çıktığınız anda beyninizde o var olur. Yani planlamış olursunuz. Sağ tarafa döneceğim yolun sonunda diye. Ama bu çocuk da Önceden planlama durumu yok. Yani yolun sonuna geldiğimde sağdaki markete mi gideceğim, soldakine mi karar vereceğim diyor. Yani benzetecek olursam bu durumu. E, bütün bunlara rağmen de bir özlem, bir değer duygusu da e, olduğu için açıkçası e, sizi düşünmeye başlamış bu kişi. Ben onda bir e, açıkçası önce farklı yaklaşma durumunu gördüm. Burada bir ateş etkisi ve e, şeytan kartı çıktı. Yani biraz cinsellikten, aşırı çekimden bahsediyor burada. Hani bir ilişki düşünmekten çok hani biraz anı yaşama gibi bir durum olmuş olabilir. Bu ex partner bile olsa hiç fark etmez. Yani sevgiliniz bile olsa biraz böyle e, daha farklı yaklaşmış. Sonrasında bir özlem duygusu olmuş, oluşmuş ya da oluşacak gibi görünüyor. altı yedili bir vadeye tamamlanacak gibi görünüyor. Yani altı yedi vade geçecek demiyorum. Zaten üç vadedir askıda olan bir durum altı yedi vadeye tamamlanacak olabilir. Bu da üç dört haftalık zamanı gösteriyor. Ama siz zaten aylardır ayrıysanız bunu üç dört ay olarak da düşünebilirsiniz. En az üç aydır ayrıysanız. Ee, onun dışında size hala çekimi e, var. E, size baktığım zaman sizde bir yıkım. Hani yıkıldım ama ayaktayım durumundasınız. Sırtımı döndüm ama ona bakıyorum. Haber bekliyorum. Bir şey söylemesini istiyorum. Ben onun için çok acı çektim. Gece uykusuzluğu çektim. Elim kolum bağlandı. Duygularım, arzularım yüzünden sıkıntı çektim. Ve onun istemediğim şekilde davranışlarını gördüm. Ketumluğunu gördüm. Mutsuzum diyorsunuz. Geçmişteki E, durumunuz dediğim gibi evet sizi mutlu, mutlu etmemiş olabilir, mutsuz etmiş olabilir. Ama en başına baktığım zaman da bir şeyler farklıymış. Yani sizin açınızdan hani ya kaderimdeki erkek mi, kaderimdeki kadın mı gibi bile görmüş olabilirsiniz. Sonrasında hani hiç de beklediğim gibi değildi, hayal kırıklığına uğradım demiş olabilirsiniz. Sizde biraz böyle bir durum çıktı ve onun kararsızlıklarından kaynaklı da bir durum olmuş gibi görünüyor. Ee, dediğim gibi yine altı yedili bir vadeye tamamlandığı zaman bir iletişim fırsatınız olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bu iletişim fırsatı aşka dönüşebilir. Bak, bakın burada bir büyücü kartı çıktı, burada da aşıklar kartı çıktı. Bunun mutluluğunu yaşayabilirsiniz. Yani hani bazen bazı ilişkiler vardır. Benim danışanlarım da oluyor, erkek olsun kız olsun. Hani gerçekten öylesine yaklaşmıştım ama sonrasında beni kendine aşık etti diyorlar. Aslında bu aşk fırsatını siz kendiniz, sizin tarafınızda çıktı bu. Ee, gerçekleştirebilirsiniz. Yani onu etkileyebilirsiniz. Onun size çekim hissetmesinden çok fazlasını yapabilirsiniz. Aslında zaten çekim hissediyor ama bunu aşka dönüştürebilirsiniz ve sıkıntılarınızı geride bırakabilirsiniz diyor. E, fakat dediğim gibi bu ilk paylaşımda hemen birden e, aşka dönüşmeyecek olabilir. Yine burada beşli bir vade e, öyle mi böyle mi kararsızlığını bu çocuk yaşatacak olabilir size ya da yaşayacak olabilir, bunu size yansıtacak olabilir. E, sonrasında bir aydınlanma ve bir mutluluk durumu çıktı. Şimdi detay kartlarını e, şuraya ayırmıştım, açacağım.
Evet, detay kartlarına bakalım. Evet. Şimdi hem detay hem tavsiye kartları olarak niyet etmiştim. Öncelikle sevgili arkadaşlarım, siz bazı konularda gerçekten sıkıntı çekmiş olabilirsiniz ve istediğiniz güveni ondan alamamış olabilirsiniz. Ona da dolayısıyla güven vermemiş olabilirsiniz. Bir şeyleri zaten burada iki aylık bir zaman dilimi çıktı. İki aylık bir zaman dilimi içerisinde ölçüp tartıp biçeceksiniz zaten diyor ve bir karara varacaksınız. Hani iki ayın sonunda, dolayısıyla ben yakın zamanda iletişimi kesilen, yani üç haftalık ya da ayın üçünden beri olan iletişimi kesilen arkadaşlarla daha çok uyumlandığımı düşünüyorum. İki aylık bir zaman diliminin ardından çünkü bir şeyler aslında e, aydınlanmaya kavuşacak diyor kartlar. Ölçüp tartıp biçeceksiniz ve gerçekten güven vermeyi, güvenmeyi seçecek olabilirsiniz. Biten bir durum yeniden başlayacak olabilir. Çünkü aslında karşı taraf gerçekten e, suçlu hissetmeye başlayacak. Bakın beş, altı, yedi vadeler e, sonrasında açıkçası bunu daha çok hissetmeye başlayacak ve oh çok şükür hani tutku hissettiğim kişi e, ya da işte duygusal da hissettiğim kişi bana duygusal yaklaşmaya başladı diyeceksiniz diyor. Burada hem kadın hem erkeğin aslında güven veren duygusal bir durumu çıktı. Yani kısacası sizin için birazcık zaman uzamış ve e, birazcık küçücük daha zamanı var ama E, zaten e, iki aylık bir dönemin sonrasında bir şeyler netleşecek diyor. Dediğim gibi zaten üç haftadır ayrı olduğunuz bir durum varsa altıncı yedinci hafta ne, ne zamana denk geliyor? Yaklaşık bir buçuk aylık bir zaman dilimine denk geliyor. Onun ardından da beşli bir vade sıkıntı olabilir. Yani net olmayabilir yine size. Tam anlamıyla sizi kaybedeceğini anladığında yine bir bu kez net gelecek olabilir diyor. Dolayısıyla da bu yine yaklaşık iki aylık bir zaman dilimini gösteriyor. O yüzden aylar uzayacağını sanmıyorum. Ama sizin ilişkiniz aylar önce bittiyse siz sadece o kısmı dikkate alın. Yani bu yedinci vadeye kadar, yani üç aydır ayrıysanız yedinci vadeye kadar e, uzayacak olabilir dedi sizin için. Yakın zaman e, önce iletişimi kesilenlerle daha çok uyumlandık. Şunları toplayacağım. Evet, benim hazırladığım böyle kağıtlar var. <clears throat> Bir mesaj alalım. Şu attı kendine. Ben yine bir tane daha seçmek istiyorum. Şöyle karıştırayım. <clears throat> Bunlar attı ama şimdilik kabul etmeyeceğim. Çünkü çok dolu içi. Bir tanesini kabul ettim, yeter. Şu içimden geldi. Aa, bu da düşmüş. Tamam. Üçünü de açalım. Yeniden başlamak istiyorum.
Çok meşgulüm ama aklımdasın. Seninle ilgili kafam çok karışık. Bu karışıklık gider mi? Beni seviyorsan sen ara. Hı. Şimdi bunları yorumlayayım ben size. Şimdi tabii ki eğer net olmayan taraf o oysa ve sizin kalbinizi kıran taraf oysa tabii ki aramayın ama onun şu anki düşüncelerine baktık aslında. Diyor ki seninle bir şeyler bitmişti, yeniden başlamak istiyorum. Şu an kafam karışık ve meşgulüm ama bir şekilde de aklımdan çıkmıyorsun. Hani bazen e, mantığımız olmasın boş ver der ama kalbimiz unutamaz ya, vazgeçemez ya, biraz böyle bir durum olabilir. E, sizden şu anda bekliyor olabilir. Bu yüzden bu üç dört vade uzayacak olabilir. Hani beni seviyorsan ara, bir şekilde bir sinyal ver diye. O sinyali verip vermemek size bağlı bir durum. Ama siz o sinyali verseniz de vermeseniz de bu kişinin aklındasınız ve yeniden başlamak istiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir açılım oldu. Bunları da ben böyle e, hani değişik bir şey olsun istedim. Daha önceden de bu tarz kağıtlar hazırlıyordum. E, o niyetle e, bir sürü olumlu olumsuz bayağı bir e, kağıt hazırladım arkadaşlar. Umarım uyumlanmışızdır. Doğru kişilere doğru mesajı verebilmişimdir. Bir sonraki videoda yeniden görüşene kadar kendinize şimdilik çok ama çok iyi bakın. Özel açılım için benden bilgi almayı unutmayın. Çekinmeyin. Siz bana Instagram'dan yazıyorsunuz. Ben size WhatsApp bilgilerimi veriyorum. Oradan detaylı açıklıyorum zaten. Yeniden görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.